Vali İbrahim Akın okul ziyaretlerinde bulundu. Vali İbrahim Akın, 2021-2022 eğitim-öğretim yılının başlaması nedeniyle Profesör Doktor Erol Güngör İlkokulu ile Kırşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde incelemelerde bulundu. İl Milli Eğitim Müdürü Metin Alpaslan'ın da hazır bulunduğu ziyarette Profesör Doktor Erol Güngör İlkokulu Müdürü İhsan Fırat Karagüllü'den bilgiler alan Vali İbrahim Akın, sınıfları gezerek öğrencilerle sohbet etti. Ziyareti sırasında bir konuşma yapan Vali İbrahim Akın, medeniyet yolunda ilerlemenin ancak bilim ve teknolojiyi kendine rehber edinen nesillerin yetişmesiyle mümkün olacağını söyledi. Konuşmasında, çocuklarımızın eğitim sürecinde elde edeceği kazanımların ülkemizin geleceğine yön vereceğini belirten Vali İbrahim Akın, bu anlayışla devletimiz, verilen eğitim kalitesinin yükseltilmesi amacıyla tüm imkanlarını seferber etmektedir. İnanıyorum ki çocuklarımız da aldıkları eğitim ve terbiye ile kendilerini en iyi şekilde yetiştirerek devletimizi bugün bulunduğu konumdan çok daha ileri seviyelere taşıyacaklardır dedi. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizi de etkisi altına alan koronavirüs salgınından en çok etkilenen alanların başında eğitim kurumlarının geldiğini ifade eden Vali İbrahim Akın, toplum sağlığını korumak amacıyla geçtiğimiz eğitim yılında yüz yüze eğitime ara verilmiş, uzaktan eğitim yoluyla bu süreç tamamlanmıştı. Devletimiz tarafından bu yıl alınan karar ile öğrencilerimiz yeniden okuluna ve öğretmenlerine kavuştular. Okullarımızda belirlenen tedbirlere uyarak yeni eğitim, öğretim yılını kesintisiz bir şekilde tamamlayacağımıza inanıyorum. 2021-2022 eğitim-öğretim döneminin öğrencilerimize, eğitim camiasına ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum, şeklinde konuştu. Daha sonra, Kırşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne geçerek incelemelerde bulunan Vali İbrahim Akın, Okul Müdürü Turan Altıok'tan bilgiler aldı. Vali İbrahim Akın'ın programı, okulda düzenlenen İl Milli Eğitim Danışma Komisyonu toplantısına başkanlık yapması ile sona erdi. Vali İbrahim Akın'ın yanı sıra Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Refik Balay, okul müdürleri ve okul aile birliği başkanları ile ilgili kurum temsilcilerinin katıldığı toplantı, İl Milli Eğitim Müdürü Metin Alpaslan'ın ilimiz eğitim durumu hakkında yaptığı sunumunun ardından katılımcıların görüş ve önerilerin alınması ile sona erdi.